Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Android telefondan nasıl e, canlı yayın yapılır, nasıl canlı yayın izlenir, takip edilir, İşte bunu göstereceğim. Bayağı iyi bir kanal. Twitch'te oluyor. Twitch'te var da ben farklı bir şey göstereceğim. Yani e, şu you know diye şu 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 you know, bırakın lan you know. You know'u kullanacağız. Abi ne oluyor ya? You know'u kullanacağız. Ee, hemen bence girelim, uzatmayalım. Videoda kısa olsun, mutlu olun. Karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Çaktım aslında böyle değil. Buraya basıyorsunuz. Da orada işte canlı yayın yapılıyor. Problem var. İşte buradan canlı yayın, canlı yayınlara girebiliyorsunuz. Canlı yayın yapabiliyorsunuz. Şu tuşla, şu. Bak bastık. O tuşla canlı yayın yapabiliyorsunuz. E, bastık falan diyorsunuz. İlk baş e, fotoğrafınızı alıyor. Sonra hazır mısınız diye soruyor, başlıyor. Ee, başka da anlatmayacağım bir şey yok herhalde. Ha bir de şey var, şey olayı var. Ee, eğer birine fenomenseniz, yani onu takip ediyorsanız, ya şöyle bir durur musun canım? Eğer onu takip ediyorsanız, işte YouTube'daki gibi abone falan değil olduysanız işte e, o canlı yayını açtığı an size mesaj geliyor. Bu bu adlı kişi şu an canlı yayında diyor. Of, kameraya ne oluyor lan? Bu bu adlı kişi canlı yayında diyor. Yani mesaj geliyor size, siz bilgilenmiş oluyorsunuz, gidiyorsunuz falan. Neyse, bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer bir şey unuttuysam yorumlarda tamam, yani yorumlarda yorumlarınızı söyleyin işte. O konuşamadım. Kamera da evrim geçiriyor. Neyse, gidiyorum ben. Bay bay.